Konya Ticaret İl Müdürlüğü ekiplerince marketlerde fiyat ve etiket denetimi gerçekleştirildi. Ekipler bazı marketlerde yaptıkları kontrollerde reyondaki ürünlerin etiket ve kasa fiyatlarını karşılaştırdı. Denetimlerde belli kriterlere göre kontroller gerçekleştirildiğini belirten Ticaret İl Müdürü Mustafa Çağlayan, gazetecilere yaptığı açıklamada denetimleri rutin olarak her gün sürdürdüklerini söyledi.
sekiz aydır otuz bir bin ürün denetlemişiz. Ee, bunun e, bin dokuz yüz ne aykırı e, işlem yapılmış, olumsuz e, işlem görmüş e, ve bizim tarafımızdan e, altı milyona yakın e, ceza e, yazılmış.
Tüketicilerin de duyarlılık göstererek yaşadıkları sorunlu durumlarda kendilerine ulaşabileceğini aktaran Çağlayan, Alo yüz yetmiş beşi arayabileceklerini, E-Devlet üzerinden haksız fiyat artış sistemine girip şikayetlerini bildirebileceklerini kaydetti.
Geçen hafta e, özellikle kırtasiye üzerine ciddi bir denetim yaptık. Bine yakın e, ürün denetledik. Bunun e, içerisinde kırka yakın e, ürün aykırı bulundu ve e, yüz yirmi bin lira ceza yazıldı.